Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videoda da potansiyometre ile buzzer ve ledleri kontrol etmeyi anlatacağız. Arkadaşlar buzzer herhangi bir devrede ses elde etmek amacıyla kullanılır. Potansiyometre de zaten ayarlı dirençtir. sıfır ile bin yirmi dört arasında ara değerler oluşturur. Biz de bu ara değerlere göre ledlerin ve buzzer'ın çalışmasını inceleyeceğiz. Arkadaşlar bağlantılarına bakacak olursak üç tane ledimiz var. Ledlerin yine artı ucuna iki yüz yirmi ohmluk direnç ekleyerek ikinci, üçüncü ve dördüncü dijital pinlere bağladık. Buzzer'ın da artı bacağına yine iki yüz yirmi ohmluk bir direnç ekleyip beşinci dijital pine bağladık. Potansiyometrenin bir bacağını beş volta, bir bacağını A sıfır analog pinle, bir bacağını da eksi pine bağladık. Devre şeması bu şekilde. Kodlarımıza bakalım. Evet arkadaşlar, burada integer ile L E D bir, L E D iki, L E D üç ve buzzer'ı dijital pinlere atadık. Sonra A sıfır analog pinine de potansiyometreyi atadık. Sonra integer ile pot değer adında bir değişken oluşturduk. Arkadaşlar sonra void setup içerisine girdik. Tabii ki L E D'leri her zamanki gibi çıkış olarak ayarladık. Buzzer'ı yine ses çıkartacağı için çıkış olarak atadık. Ve potansiyometreyi biz burada, e, çevirerek veri elde edeceğimiz için giriş olarak ayarladık. Void loop içerisine girdik. Arkadaşlar biz analog read, analog read komutu ile potansiyometreden bir değer okuyacağız ve bunu pot değer içerisine atacağız. Bu pot değer eğer if dedik, eğer bu pot değer iki yüz elliden küçükse L E D'leri ve buzzer'ları tamamen kapatacağız. L E D'leri de yakmayacağız, buzzer'dan da ses çıkartmayacağız. Eğer analog read komutu ile potansiyometreden okuduğumuz pot değer iki yüz elliden büyükse sadece birinci L E D'i yakıp diğer L E D'leri ve buzzer'ı söndüreceğiz. Eğer pot değer beş yüzden büyükse birinci ve ikinci L E D'i yakıp üçüncü L E D'i ve buzzer'ı yine çalıştırmayacağız. Eğer if dedik yine pot, pot değer yedi yüz elliden büyükse birinci, ikinci, üçüncü L E D'i yakacağız. Buzzer'ı söndüreceğiz, yani çalıştırmayacağız. Eğer pot değeri binden büyük ise arkadaşlar bütün L E D'leri yakıp buzzer'dan da ses elde etmiş olacağız. Çalışmayı derleyelim. Derledikten sonra yükleye basıp yükleyebiliriz.